Günaydın arkadaşlar. Çam ağaçları kurulmuş. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bizler iyiyiz. Doktora gidiyoruz. Kontrol amaçlı. Bakalım bir kan alsın ben de. Hivdan da diş kontrolü var zaten bugün. İkimiz doktora gidiyoruz ya. Ama ağaçlar kurmuşlar ya. Ne zaman kurdular? Dün daha yoktu. Sabah kurmuşlar artık, ışıklar takmışlar. Değil mi?
Bayağı hızlılar.
Bayağı hızlılar. Buz, buz, buz. Esir bayağı. Arkadaşlar geldim. Doktorda bayağı bir bekledik. Bayağı. Hala. Arkadaşlar doktordan çıktım. Ay yine tansiyon yüksek çıktı. Doktor dedi normal değil. Tekrar çarşamba kan aldı. Çarşamba günü tekrar çağırdı. Bir sürü kağıt falan da verdi. Dedi çarşambaya kadar dikkat et. Biraz yürüyüş yap. Temiz havaya <laughs> çık. Ve yediğine dikkat et. Normal değilmiş. Bilmiyorum artık. Geleceğim bakalım ne yapacaklar. Çarşamba günü ve hap vereceklermiş büyük ihtimal. Hadi bakalım bize hayırlı olsun. Şöyle bir kahvemizi içelim.
Kendisi YouTuber.
Vallahi. <laughs> Sağ olasın. Evet. Kahvemizi içelim.
Birisi aklından ev alıyor.
Ay. Ve Evde diş doktoruna gitti. Ben de ev doktoruna gittim. Kontrollerimiz olduk geldik değil mi Evi?
Evet.
Bakalım. Şimdi de bir TK Maxx'e girdik. Havine biraz Havine üst aldım. Bir de deme girelim. Deme Hivda. <laughs> Geziyoruz Hivdam'la. Kahvemizi içtik. Bakalım. Burada neler var. Gel elbiselere doğru gidelim. Şu güzelmiş demde.
Bu da güzelmiş.
Hı. Ama fiyatını bulamadık. Ne kadar olduğunu. Değil mi Hivda? Üçlü böyle çerez mi kahvaltılık için güzel. Hı. Şunlar da güzel.
4 euro. <laughs> Yılbaşı mumu.
Bu ne?
Bunlar da güzel servis tabakları. Böyle biraz yamuk yumuk. 10 euro ama 9.95.
Abi ya.
Yamuk yumuk evde.
Evet, tam yapamamışlar sanki.
<laughs> Tam imalat hatası, fabrika hatası. Bir de diyor tam yapamamışlar galiba diyor. Böyle de şeyler var.
Ya bir yeni başladı, ya yeni başlayan biri yanlışlıkla yanlış yaptı.
Hı.
Aa, bunlar da güzelmiş.
Şu da güzelmiş.
Bak.
Aa, valla bu güzelmiş. Tahta güzelmiş ya.
Bak burada kesiyorsun, buradan da yiyorsun.
Yiyorsun ya, bu güzelmiş. Hı hı. Bu da yılbaşı süsleri. Ne tatlı. Ya. <laughs> İnsan böyle şeyi açılıyor.
Bak.
Böyle süsleri görünce.
Evet, süs bu.
Evet, süs. Hepsi süs. <laughs> Demden çıktık. Şimdi de bir Este Family'ye girelim. Şu. Şimdi akşamları buraya yanıyor ya ışıkları. Güzel oluyor. Bakalım. Evet. Şimdi de Woolworth'a doğru gidiyoruz. Bugün Hivda'yla bir turladık bayağı. Bayağı da aldık bir şeyler çocuklara.
10 12 dakika önce okulum bitti.
Elbise.
Yani saati.
<laughs> Sen bugün evdeyiz. Yırttın evdeyiz. Şimdi Woolworth'tayım. 2,5 euro. Bunların küçüğü de gelmiş. Bunlar galiba 1 litre. Ay. Çıkaramadım şu başına. Hı. Böyle. Küçük. Oh. Vakumu bayağı sert. Böyle.
Arkadaşlar, çocuklara bir şeyler aldım. Bu Esti Family'nin. Esti Family'de şöyle Bilal'ıma bir tane şey aldım. Pantol şu şekil. Şöyle bir pantol aldım. Şöyle demde bir tane kendisine eşofman aldım. Şu şekil bir eşofmanını aldım. Ondan sonra şunu da havini aldım. 6 5.90'a düşmüştü. Bunu da böyle havini aldım. Şöyle. Bu da 7 euroya düşmüştü. Şöyle. Bunu da böyle Bilal aldım. Takımı da havini aldım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Şöyle bir de altı var. Şu şekil. Böyle. <laughs> Bir de tokası vardı bunun. Bir de şöyle bir de tokası var. Şu şekil. Bunu da böyle havini aldım. Tokasıyla. İşte havinin. Bilal'ınkileri deneyeceğim. Olmazsa bu hatta 47 eurodan 7 euroya düşmüştü TK Maxx'te. Levi's'in. Yani şey değil, reklam değil. Bu da zaten 10.90 Demin. Şöyle günlük dışarıda giysin diye şu şekil. Okula giderken. Şu da zaten Esti Family'nin 18 euro. Şu şekil. Bu rengi çok seviyorum. Hatta üstüne de beyaz şey var, kazağı. Böyle gri. Yani gri de krem rengi böyle. Böyle çok seviyorum. Krem rengi ile kahverengi çok yakıştırıyorum. Böyle bunu da Bilal'ıma aldım. <clears throat> Öyle. Hemen kısaca çocukların birkaç eksiğini aldık. Geldik Hivda'yla. Ben hemen hemen evi sildim, süpürdüm, makine yaptım, paspas yaptım, toz aldım, tuvalet lavaboları sildim. Şimdi gidip havinimi alacağım. Bunları da sonra bir makineye koyarım. Ay takıma bak. Ne güzel şeyler var, ne güzel şeyler var. Ama çok almak istemedim çünkü hep küçük oluyorlar. Hani biraz giysinler, küçüldükçe yeni yeni alırım diye düşündüm. Bunlar burada kalsın, geldiklerinde bakarlar.
Öyle fişleri de burada kalsın ki şu olursa değiştirebileyim. Yani olmasa kendilerine. Öyle. Dediğim gibi buraları bir sildim, süpürdüm. Ondan sonra şimdi de giderim havinimi alırım. Yemek de ne yapacağım daha bilmiyorum. Yemek daha planda yok. Sütü dün yapmadım. Yani yoğurt yapacaktım dün. Yapmadım. Yorgun düştüm, uyudum. <laughs> O yüzden bugün sütü de bir kaynatıp mayalarım. Yemeği de dediğim gibi daha düşünmedim. Bakalım ne yapacağım. Bilmiyorum hiç. <laughs> Bilmiyorum ya. Hadi. Yağmur yağıyor hadi. Yağmur yağıyor efendim. Hadi gel. Hı. Gel yağmur hızlanmadan çabuk. Havini aldım geldim, yağmur başladı. Yoldayız, yağmur başladı. Önce yağsaydı şemsiye alırdım. <laughs> Şapkasını yine başına vermiyor. Gel. Evet arkadaşlar. Havini aldım geldim. Havinim ne yiyor? Bresil. Hı?
Anne benim şeyim.
Neyin? Neyi?
Kullanım. Ben bunu sonra yiyeceğim.
Tamam sen onlar sonra ye. Arkadaşlar Bekaray'da şunlar da komşu verdim. Bekara'ya gitmiştim kahve içmeye. Benim bitişikteki komşum da orada çalışıyor ya. Yerimize girecek olan komşum yani.
Bak bunu da.
Aynen. Çocuklara hepsine böyle ekmek, bresil verdim. Şimdi vallahi biraz ben bir portakal suyunu koydum. Dedim.
Bakayım.
Ha, ye, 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 oynan. Otur. Bak filmini izle.
Anne. Ben bunu yemeyeceğim.
Valla biraz acıktım dedim hemen yiyeyim.
Ben bunu yiyeceğim.
Tam orada kalsın sonra anne yer. Aslında bresiller kahveyle güzel oluyor. Bir de butalı bresil yani yağlı güzel oluyor ama yememem lazımmış. Kahveyle içmemem lazımmış.
Öyle. Daha bir paket var geri yollanacak. Hasan bir ayakkabı ısmarlamıştı. Güzel değil dedi. Onu geri yollayacak. Bilal'ın bir tane şey yanlış gelmişti.
Bana aç.
Ay hadi. Taytı onu geri yollayacağız. Onları geri vermemiz lazım. Şimdi onları geri paketleyeyim. Abi bu niye açılmıyor?
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Sen tırnak.
Arkadaşlar nasılsın? Ben göremiyorum.
Hayır, dökeceksin.
Arkadaşlar nasılsın? Ben buradayım. Geldim ben. Ben geldim. Arkadaşlar ben geldim.
Havin Hanım konuşmasaydı olmazdı. Bırakmaz ki insan bir içsin, bir yesin. Kendini araya katar.
Bana ver.
Hadi soyun veriyorum. Öyle. İşler güçler beni bekliyor. Hasan'a dedim ne yemek yapayım?
Ama sen bunu yapmadın.
Tabii sen oraya yapabilirsin. Dedi enisi dedi sen şey yap. Dedi bir şey yap, sarma da var dünden. Çocuklar bunları yiyecek. Sarmayı çok seviyorlar yoğurtla. Dedim çocuklar bunu yer. Hasan da dedi bana şey yap.
Ben de çok seviyorum.
Tavuğu şi yani salçalı pilav.
Ama ben de bunu çok seviyorum.
Sulu böyle soğan, bol soğanlı.
Ama ben
Dedi yufka ekmekle yerim.
de bunu çok seviyorum.
Evet ama harbiden bu güzelmiş, şirinmiş.
Ne?
Bu güzelmiş ama harbiden yok diyor. Bu güzel tamam. Sen niye yemedin?
İstiyorsun ya?
Ben yerim.
Ne?
Ben yerim. Öyle.
Birinci kat.
Yağmur yağıyor vallahi. Çöpleri de çıkardım hemen.
Birazcık.
Birazcık ama bugün çok yağacakmış sonra.
Sabun yapacağız. Biz sabun almadık değil mi? Biz anne lazım.
Gerçek. Cadı.
Bak.
Cadı.
Bak.
Hivda'nın da diş temini vardı diş doktoruna. Hivda'nın bir dişi eksikmiş. <laughs> Hiç bilmiyorum. <laughs> Üstte bir dişi eksikmiş. Yani ben daha çıkar diye düşünüyordum ama artık çıkmazmış. Ve düşmeyen de bir dişi var. O da artık düşmeyecekmiş. Süt dişleri sağlamlaşmış. Onu çekmeyecekler. Bayağı işlem söylemişler. Yani bir de gidip gelecek bayağı. Tel takana kadar öncesi var yani bayağı bir. Öyle. Hatta çıkmayan dişinin yerine de bir dolgu diş yapacaklarmış. İmplant yani. Sonra oraya dolduracaklarmış. Yani bayağı bir işlem saydı işim. Bilmiyorum.
Enteresan. Oluyormuş ama öyle. Yani tek biz <laughs> değilmişiz. Ben dedim Allah Allah, bir insanın dişi yani çıkmazmış mı? Yani ben de anlamadım. Ama süt dişleri çıkmadığı için, düşmediği için süt dişleri çıkmıyor. Hiç sallanmıyor yani. Sallanmadığı için üstten çıkıyorlar. Onlar düşmediği için o üstte de çıkmamış. O yüzden eksik kalmış. Ama normalmiş yani, oluyormuş. Zaten düşmediği için biz o zaman dişçiye götürmüştük. O demişti hani kendi sallanırsa çekeriz. Yani siz getirin biz çekeriz ya da kendisi düşürür. Ama sallanmazsa hiçbir şekilde uğraşmayın. Kendiniz sallamaya çalışmayın. Sallanmadı yani. Sallanmadı o dişleri. O yüzden öyle kaldı. Süt dişiyle büyüyecek hanımefendi. İki tane galiba süt dişi düşmeyen. Öyle. Şimdi de bir Deha'yı izleyeyim. Daha biraz zaman varken Hasan Bilal'ı alacak. Ben de biraz dizimi izleyeceğim. Ya yemek çünkü kolay, hemen olur. O yüzden biraz dizimi izleyeyim. Hadi bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bakayım oğlum kaç almış arkadaşlar?
2.
Uy, 2 almış. Bu Deutsch Test. Mach weit so.
Wieder so.
Wieder so. Uy kurbanı benim oğlum 2 almış Deutsch'ta. <laughs> Tek iki yanlışım varmış. Zwei Fehler. Oy kurban olurum. Aferin benim oğluma.
Computer yazsın hiç yapamıyorum.
Hı?
Computer hiç yapamıyorum.
Hı. Ben ölürüm. Benim oğlum. Aferin. Şöyle şeyli yaptım arkadaşlar böyle. Pırasa koydum. Şöyle bir size göstereyim. Pırasalı, bol pırasalı, brokolili, ondan sonra paprikalı, güzel bir salçalı, soğanlı yaptım. Ondan sonra şimdi biraz sonra da pilavımı koyarım. Mis gibi. Şurada zaten çocukların. Çocuklar da şimdi bunları yer. Daha ne olsun. Arkadaşlar bir abla geldi, Aysel abla. Hemen kahve içtik. O gitti. <laughs> Davetiye dağıtıyordu.
Ben bunu yaptım.
Ay çok sevindim. Kızının düğünü olacak. İki kere ertelenmişti ama inşallah bu sefer 12. ayın 24'ünde olacak düğünlerim. Onu davetiye getirmişti. Davetiye de burada.
O benim davetim.
12. ayın 24'ünde inşallah Allah nasip ederse düğüne gideceğiz.
Onun davetiyesini getirmiş. Ay çok sevindim ve düğüne gideriz inşallah. İşte o kahvesini içti, hemen gitti. Dedi, ben diğer vereceğim davetiyeleri dağıtacağım yerler var. O yüzden kahvemizi içtik. Gitti. <laughs> Abin cadı.
Evet, bunu açayım.
Hı?
Neyse Bak.
Evet.